Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft Skywars. Ben Eren bu arada arkadaşlar, hemen Minecraft'ımıza girelim. Sunucuya katılalım arkadaşlar. Çok çabuk olmam lazım çünkü on dakika çekebiliyor sadece. Bandicam, bandicamdan çekiyorum bu arada. Biraz bağırayım arkadaşlar çünkü ses gelmiyor olabilir. Hemen şifremi yazayım. Arkadaşlar biliyorsunuz Fatih de var. On, bazen ben çekeceğim, bazen o çekecek. Ben meşgul olduğum zaman o çekecek. O meşgul olduğu zaman ben çekeceğim. Bir de onun kardeş, kardeş çekmiyor. Kardeş çekmiyor yani, ben çekiyorum. A, Fatih de ben çekiyorum. Bir de abim var. Üçümüz kanala video atacağız arkadaşlar. Kim meşgul olursa onun arkadaşı atacak arkadaşlar. Güzel oyun bu. Eğer ne diyorum ben ya? Hayret bir şey. Hemen başlayalım arkadaşlar. Başladı hemen. İnşallah Ender verir, Ender verir. Ama bu şey Ender incisi verir inşallah. Ben yol yapacağım ya. Yol yapacağım. Heh, verdi, tamam, iyiyim. İyiyim. Verdi verdi. Şunu koyayım. Şunu koyayım koyayım. Ender kalsın. Oku alayım, tamam. Şimdi biraz zaman geçtikten sonra şu ortaya atacağım ama ben ortaya atmak istemiyorum arkadaşlar. İki kere iki kere belki map oynadım. İkisinde de şey oldu. Attım. Suyun içine girdi hesapta. Öyle mi oldu bilmiyorum. Şunu hemen indireyim. Oh, yanlışlıkla attım. İndirdim. Aslında ben bunun odasına atıp buradan yol yapmaya devam etsem diye düşünüyorum şu anda ama şunu indireyim. Tamam. Önüme geleni indiriyorum. Kaç kişi kaldık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sanırım. Şurada yazıyor. Göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Aynen yedi kişi kalmışız. Bakalım bu sefer gidecek mi? Gitmezse yol yapacağım. Artık yani bir zahmet. Ama geldi. Gitti, geldi, geldi, geldi. Hemen hemen al al. Geldi bu sefer. Geldi, geldi, geldi. Şunu çıkartayım, şunu giyeyim hemen. Şunu al bakayım. Oo, tamam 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 tamam. Giyeyim. Tım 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 tım. Uf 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 uf. Ben girmeyeceğim. Troll burası. Değilmiş. Anam hemen. Of giy giy oh oh. Al şöyle yemeği. Hiçbir şey bırakmam. Seni yağmala. Şu buraya yol. Buraya yol yapanı gebertirim ha. Tamam mı? Bunu da indireyim ben hemen.
O ikisi de yol yapıyor ama farkında değiller. Ben vuramadım ya. Vurdum. Ama düşmedi. Ama sen kimle topu topu? Ama tim olmuşlar lan. Şimdi buraya ender atacaklar falan. Ben hemen şunu şöyle giyeyim de. Ana ödüm bokuma karışıyor. Alayım. Şunun değil tabii. Ha. Hadi lan şunu da al lan. Küçük popon yemiyor değil mi? Alayım şunu da. Şöyle ayakkabı var mı? Yok. Mecbur deri kalacak yani. Hayır, mecbur deri kalacak. Başka chest var mı lan? Şimdi buradan nasıl çıkacağım? Ha, çıktım tamam. Varmış lan chest. Ha, bu sırada. Bunu alabilirim belki. Şunları bırakayım. Fazlalıkları atayım. Bak hala atıyor. Sen mi atıyorsun lan? Oh oh oh. Canıma değsin. <coughs> Mermim kalmadı ya. Adam yüzünden. Başka chest varmış şurada bir tane. Altın kılıcı alayım bari de güzel şeyler hep alayım. Oo, otuz iki tane ok var. Süper. İyi iyi. Tamam. Tam da okum bitmişti. Şunu öldürmek için ideal. Buraya kimse gelemez oğlum. Burası benim. Oo, ben map'in birincisi olurum abi. İki kişi kalmışız. İki kişi kalmışız. Hadi be. Ben map'in keyfini çıkarta çıkarta yemek istedim ama. Ama şu kalmış. Şunu da ben. Peki, tabii ki o beni öldüremez. Ah be, ne yaptı ya? Ah be, vuruyordum tamam. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Bir kere de kamera karşısında yendiğimi isterim. Bunlar bazen yenileniyor, onun için bakıyorum. Yenilenmişim diye. Şu alttaki yenilenmiştir belki. Belki yenilenmiş ama şey. Bakayım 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 neler var. Kask değiştirmeyeceğim kask ya. Bence Diamond daha güçlü. Kaç kişiyiz hala, iki kişi miyiz? Şu kalmış. Ha şurada şurada yerini değiştirmiş şaşırayım diye.
Ayıp yaptım, ayıp. İnşallah benim buraya gelir de öldürürüm sonra onu. Diamond kılıçla, efsane kılıçla. İnşallah kazanırım. Kazandım be. Yes be. Arkadaşlar şurada görüyorsunuz Erkan. Bak arkadaşlar şurada Erkan Skywars yazıyor işte Erkan. Erkan öldürdü, Skywars. Yendim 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 yendim. Arkadaşlar ben bir kere daha oynayacağım. Ama buna başarısız olurum kesin. Timon. Allah senin. Fatih'i gördüm lan. İnşallah girmez de. Ha, arkadaşlar ben açılınca diyecektim ki geldi. Ben ben böyle map'te oynamam. Ben şimdi dünyadan aşağı durum chest fest vermemiş. Başlarım böyle şeyin. Ya, yana gideceğim, yana gideceğim. Şu toprak kaza kaza. Yana gideceğim. Sonra o adamı öldüreceğim. Tabii öldürebilirsin. Bence biraz zor öldürürüm ama. Ama olur mu? Ama bizim var. Tamam hadi şey yapacağım şimdi. Şimdi yol yapacağım. Şunu yol yapacağım. on bir tane yetmez ama. Aa, vuruyor. Ana. Ya öldürdü be. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatayım. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün sizlerle iki tane Skywars oynadık. Birisini yendik, birisini yenildik ama boş ver. Birincisinde çok güzel yemiştik hatırlarsanız. Hepsini ağzından yemişim okların. Neyse arkadaşlar ben videoyu burada kapatayım. Herkese bay bay. Bay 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 bay. Görüşmek dileğiyle. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve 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 abone olun. Lütfen abone olun. Çünkü abone olun işte <laughs> arkadaşlar. Ben videoyu burada kapatıyorum. Bay bay.